YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuklu türlü yapacağız. Öncelikle malzemelerimize bakalım. Fasulyemiz var, bir tane kabağımız, bir tane patlıcanımız, bir soğanımız, bir diş sarımsağımız, domatesimiz. Patateslerim küçüktü, o yüzden 2 tane aldım. Tuzumuz, karabiberimiz, kırmızı biberimiz, salçamız ve tavuğumuz var. İşe bunları temizleyip hazırlamakla başlıyoruz. Evet, bugün türlümüzün malzemelerini hazırladık. Soğanımızı ve sarımsağımızı tenceremizin içine aldık. 2 yemek kaşığı sıvı yağımızla birlikte üzerine domateslerimizi ilave ediyoruz. Tuzumuzu, kırmızı biber ve karabiberimizi ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Küp küp doğradığımız tavuğumuzu ilave ediyoruz. Ve tavuğumuz birazcık kavrulana kadar bekliyoruz. Evet, tavuklarımız hazır. Fasulyelerimizden başlıyoruz. Yemeğimizin içine bu aşamada çok minik bir su ilave edeceğim. Çünkü fasulyelerimin çok az bir pişmesini istiyorum. Diğerleriyle dediğim gibi pişme süresi uymayacaktır. Sebzelerimizi pişme sıralarına göre atıyoruz. Çünkü fasulyemiz daha geç zamanda pişecek. Patlıcanlarımız ve kabaklarımız biraz daha ona göre çabuk pişer ama patateslerimizi en son ilave ediyoruz. Çünkü patatesler çok çabuk pişiyor. Bunun bir parçacık kavrulmasını bekleyeceğim. Evet. Diğer sebzelerimizi de, patlıcanlarımızı ve kabaklarımızı da ilave ediyorum. Patlıcanları biraz büyük bıraktım çünkü pişince küçük olurlarsa eziliyorlar pişerken. Bunlar pişince en son patateslerimi ilave edeceğim.
Sebzelerimin hepsini ilave ettim. Sadece patateslerim kaldı. Bunlar pişince son 10 dakika patateslerimi ilave edeceğim. Patatesler pişince yemeğimiz hazır. Evet, patateslerimizi de ilave ediyoruz. Tüm sebzelerimiz pişti. Patateslerimiz de pişince yemeğimiz servise hazır. Yemeğinizi pişirirken dikkat etmeniz gereken en büyük püf noktası, çok fazla karıştırmayın. Karışınca sebzeler eziliyor ve görüntü çok net olmuyor. Evet, yemeğimiz pişti. Son kontrolümüzü patates için yapıyorum. Evet, patatesimiz gayet rahat batıyor çatalımıza, gördüğünüz gibi. Altını kapatıyorum. Bizimle birlikte yapan herkese afiyet olsun. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.